Rüyada alemdar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Alemdar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada alemdar görmek. Alemdar bayrak veya sancak tutmak bir işe önderlik etmeye, bayrak taşımak şerefli göreve getirilmeye, sancak taşımak Allah'ın izni ve nusreti ile kazanılacak zafere delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.